İyi çalışmalar. Ee, maç öncesinde e, moralliydik. Kendi sahamızda kazanmak istiyorduk. İyi de hazırlandığımızı düşünüyorum ama e, çok kötü bir ilk yarı. İstediğimiz hiçbir şey yapamadık. E, rakibin istediği gibi oynadık. E, çıkarken top kayıpları, atakları sonlandıramama, deplasmanda e, bunları deplasman maçlarını iyi oynayan bir ekibe karşı çok pozisyon verdik. E, bizim için bayağı bir sıkıntılı bir ilk yarıydı. E, İkinci yarıda biraz daha önlemler alarak, daha iyi hücumlar yaparak baskı kurmak istedik. Zaman zaman e, bunda etkili olduk ama evet kendi kısmında biraz e, problemler yaşadık. E, çok üzgünüz. Çok kızgınım. Yani bazı oyuncular, performanslar hiç beklediğim gibi değildi. E, iki haftadır e, iyi bir hava yakaladığımızı düşünüyordum ama e, demek ki bir şeyleri tam olarak yapamamışız. Ama dediğim gibi biz bir güçlü bir camia Konyaspor. E, gerekli dersleri çıkaracağız, gerekli takviyeleri yapacağız. Oyunumuzu düzeltmeye çalışacağız. Ee, Birçok şeyi düzelttiğimizi düşünüyorduk ama bugün çok eksi yazdı bize. Ee, Kötü bir sonuç, hiç beklemediğimiz bir sonuç. Ee, Ama dediğim gibi düzeltecek gücümüz ve kapasitemiz olduğunu düşünüyorum. İnşallah önümüzde zorlu maçlar da var. İçerideki kaybı dışarıdan inşallah telafi ederiz. Ama dediğimiz gibi çok üzgünüm. Seyircimizi de onlar çok iyi destek verdiler ama onları da üzdüğümüz için ayrıyeten çok üzgünüz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tamam. Geçmiş olsun.